Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün yıllar öncesinde 100 TL toplamış olduğum Valorant hesabı karşılığında şu anki değeriyle 3000 TL'lik olan Valorant hesaplarını Arel arkadaşımla birlikte değiştirdik. Ve böyle içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın.
Hatta Vandal.
Efendim?
Koleksiyona bakıyorum.
Kusacağım şimdi.
Bir tane bıçağımız var. Ben pembeyi kullanacağım. Çok iyi, hoş duruyor. Vandal'ında ise Evori Rüya Kanatlar Vandalı var. Bunu da pembeyi kullanacağım. Klasiği almış. Phantom Vandal, bir de bıçağı almış. Diğer skinleri yok.
Klasik Battle Pass'ten geldi önce.
Allah Allah.
Zengin ama kullanmayı bilmiyor gibi bir vibe aldım Arel'den.
Yandan başlatıyorum.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Ya oğlum kaos kötü mü koyayım yani hayatımı bizim sınıftaki Anıl gibi hayatımdaki varımı yoğumu yatıracak diyelim herhalde. Vandal'ı alsak bıçak.
Aynen neler yapıyor pis.
Karşılaşma bulundu.
Ben 3-4 aydır oynuyorum. 4 ay oldu. Sen 3 kusura bakma 4 yıldır oynuyorum.
Allah Allah.
Reuhje sanatı yapayım mı kanka sana?
Yapsana be.
Reuhje ne kitler?
Jet, Reyna, Reis, Phoenix, Sky.
Lazım.
Bilmiyorum ya, karakter söylesene.
Merhaba.
Benim işaretlediğim yerlere smoke atarsın, olur mu? Başka bir sisteme adam vurmana bile gerek yok bebeğim.
Eyvallah.
Merhaba.
Kanka beni oyundan attı ya. Bir dakika, beni oyundan attı. Hesap gitti.
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Arkadaşlar ben bu bıçağın hastası oldum. Baksana dönüşe bak. İstediğin kadar dönüyor kanka bak. Bak bu hesabı bana versene. 3000 liraya aldın. 200 TL anlaşalım. Bıçağa bak ya. Çok tatlı dönüyor.
Kanka 60 Allah kahretsin. Reuhje gibi oynamaya başladım bak. Şu andan Reuhje gibi oynamaya başladım.
Bıçağa baksana kanka.
Ben bütün maç Reuhje gibi oynayayım mı kanka?
Hadi bakayım.
Bütün maç.
Kanka ben çıkacağım. Eğimi gördün mü?
Yalnız benim nickimi kirletmezsen sevinirim.
Allah Allah.
Karşıda minnoş tilki var lan. Minnoş tilki kız mı acaba?
Hayır ben senin hesaba girdim şey düştü bana koyayım lan. FPS düştü, 450 alıyordum 370'e düştü.
Bende de aynı şekilde, ne için?
Nasıl olunuyor peki?
Neden grafik kalitesi anasının amında hepsi yüksek kapı.
Harbi diyorum bak. Kapalı oğlum. Düşük hepsi.
Silahı sola aldım kanka. Bir tane ayarını değiştirdim, o da silahı sola aldım, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Oy, reisler engelledik. Adam burada. Gelsene.
Elbow girdi.
Tüp.
Laf işi koydum, tıp yol aldım.
Yedim o 30 yemiş.
300 FPS alıyorum kanka, niye bu kadar düşük acaba ya?
Bıçağı doğru düzgün salla sikeceğim.
Bak sen paşama ya.
<laughs> Engelli bu. Oy, ikinci elden var. Operatör mü almış o? Ha.
Dayı sen miydin ya?
Çekin vandalları abi, çek vandalları.
Alamıyorum ya, çekemiyorum.
Ben ölecek miyim?
Tepesindeki şeye bak bak. Hop hop hop.
B B B B bro B.
Bekle kardeşim bir oyun. Lan bir çık. Hop. Helal lan sana. TP atabilirler.
Allah Allah.
İmdat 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 yok mu kafamızı yakalayacak.
Senin bu Chrysler niye böyle? Oha.
Bu ne?
Reuhje gibi oynuyor ha.
Harikasın kardeşim ya.
Lan. Kanka soldan adam öldü. Şuradalar bak. Baksana böyle. Ananı bacını.
Aldım bir. Hop helal. Kanka bu adam çok değişik oynuyordu. Neden?
Kaplumbağa deden.
Oy.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar kanalım 158 abone oldu. 157 idi. Kim abone oldu aşağı yorumlara yazabilir mi?
Yorumlara yazar mısın?
Ona ben göstereyim mi? Siz çıkın ben vurayım. Siz çıkın ben vurayım.
Ölme.
Ananı gör.
Ay şaka mısınız?
Eveleyi nereden aldın? Sen bir taktiğini evet sen kaos mu takmıştın?
Yo.
Oğlum kaos niye takmıyorsun? Bu gay. Yanlışlıkla aldım ama. Orası farklı, orası farklı. Bunu yanlışlıkla aldım.
Ben ne anlatıyorum be abla?
Oğlum Reuhje bu Reuhje ne ya? Nasıl oynuyorsa artık.
Şaka mı?
Allah Allah.
Allah Allah.
Kaldır kaldır bro bro kaldır bro. Kaldır kaldır.
Hadi alırsın.
Yeter.
Rospo ev.
Öyle demiyorsun gerçi.
Arel iyi oyna kardeşim.
Kanka kayıt alacağım diye bir şey demedim. Ayağım dolaştı, ben kayıt mayıt almıyorum.
Niye FPS mi düşüyor?
Aha.
Aynen aynen.
Alacağız kanka, bunlar kolay amına koyayım ya.
Alacağız.
Bakacağız.
Ah ah git ha oyna.
Tık. O neydi lan?
Bu ne?
Şuraya falan TP attı lan. Anam anam.
Kurban olayım.
Tik tak tik tak saatte bir bomba.
Abi bana vurmayın abi.
Merhaba.
Suratını s**.
Uy HS'ydi.
Alsana kanka şunu al şunu al şunu al şunu al.
HS.
Oo.
Bak kristallerini bir inceleyeyim senin. Ne var ne yok.
Nasıl?
Bunlar ne kanka? Oo. CSGO kristali var.
Cücük, doğanın cücüğü. Düzce, yüce, cünüp cücük, doğanın cücüğü.
Dayanamıyorum. Görüyorum, dokunamıyorum.
Çok saçma.
Orada ben bir şey kırdım fark ettim. Reis anladı. Hile lan bu.
Tezgah lan bu.
Şey. Adı kek olan pitbull <laughs> minnoş. Kanka bu kristalini yiyeyim senin ya. Oha. Bu ne kanka, bu ne?
Bu ne?
Sus sus. Mor olanı mı söylüyorsun?
Aynen aynen.
Bu ne kanka?
Ne bileyim kanka, o kalmış amına koyayım anasını.
Efendim?
<laughs> O nasıl dönüş amına
Çıktan ölecek. Bu ne abi?
Kanka Reis'e tek ölen sen oldun diyorsun da adam arkalamış, ne yapayım ben, vahim mi inecek bana bir yandan, ne olacak? Tövbe estağfurullah.
Şey mi dostum?
Kanka bunlar hamam beklemez büyük ihtimal.
Hemen mi?
Merhaba.
Senin ben kristalini yiyeyim. Çık.
Ne oluyor lan?
Yani Cruiser'e bak, kafayı yersin.
O nasıl crosshair?
Oğlum bu Cruiser'ın sol tarafına bak. Elince küçülüyor, kalkınca kalkınca büyüyor.
Efendim?
Şimdi bak. Bak şimdi.
Önüne çıkacak. Bronzella'dan taktik kanka, kendisi bronzla.
Bu Cruiser güzeldi, niye böyle? Şeffaf, şeffaf paket 59.90 sandım. Kanka hile diyorum, anlamıyorsunuz ki. Helal. Şu beyazlık neden şey? Şeffaf.
Nice oğlum. Tüm ayarlarıyla oynayacağız.
Bu yağmur yağdıran bizim skin mi?
Hayır, kronomi kanka.
Bu değil, bu ne yaptırıyor?
Kanka bu
Konuş artık.
Buradan da görürsün yardım.
Ne?
Efendim?
Kriz geçireceğim Allah çarpsın.
Aa orası.
Ayakta kalan son
Aç ultiyi.
Bak sen paşama ya.
Ne oluyor oğlum? Hadi alırsın. Deccal gibi beklemiş kanka tepesinde.
Bela mı atacağım ben şimdi yani? Bela mı atacağım ben şimdi yani?
Aynen aynen.
Önde kanka.
Tık tık tık.
Sağında.
Oğlum nasıl? TP açmayın.
İmdat.
İmdat imdat.
Tam ortasına yapayım bak. Açtım ultiyi.
Kol geldi kanka, böyle bir kol geldi.
Tam burada.
Ne diyorsun? Çık şu körle. Ha, ananı Bir daha bir daha bir daha.
Oh. Oo, bay bay.
Helal. Orospu çocuğuna bak.
Tam şöyle desek.
At şu körü çık.
Aynen aynen.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorumları belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videonun daha görüşürüz arkadaşlar.
Kim kayboldu lan?
<laughs>